Demek ki toplumumuzda adet hastası iken eşiyle cinsel yönden birlikte olmanın haram olduğunu bilmeyenler var. Haramdır. Adet hastası olduğu süre içerisinde, bir de lohusa hastası olduğu süre içerisinde bir hanımın kendi eşiyle birlikte cinsel beraberlikte bulunmaları haramdır. Yani büyük günahtır. Olmaz öyle şey. Olmaz öyle şey. Hanımlar adet hastası oldukları zaman namaz kılamazlar. Beytullah'ı tavaf edemezler. Kocalarıyla beraber ilişkide bulunamazlar. Kur'an-ı Kerim'e dokunamazlar. Kur'an-ı Kerim ayetlerini ayet niyetiyle okuyamazlar. Ama Kur'an-ı Kerim ayetlerinden dua ayetlerini dua niyetiyle okurlar. Zikir yaparlar, tesbihatta bulunurlar, evrat ve ezkarını tam ikmal ederler, yerine getirirler. Hatta şunu diyoruz biz, namaz vakti olduğunda, ezan okunduğunda seccadesini sersin, tesbihini alsın, orada zikrini yapsın, tesbihatını yapsın, dua etsin, vakti atlatmasın, tembelliğe alışmasın. Yani nasılsa namaz benden düştü diye tembelleşmesin diyoruz. İbadetlerinin vakti geldiğinde namaz kılmıyor ama otursun tesbihatını yapsın, evrad-ı ezkarını yapsın diyoruz. Ama bu bir gerçek, çok önemli bir gerçek. Demek ki bunu bilmeyenler de var. Bir hanım adet hastası olduğu zaman, adet hastalığının süresi ne kadarsa, mesela üç gün olabilir, beş gün olabilir, yedi gün olabilir, on güne kadar çıkabilir. Bu süre içerisinde adet hastası olan hanımlar eşleriyle beraber cinsel birliktelik kuramazlar. Ama on günü geçerse o zaman adet bitmiştir. Özür sahibi sayılmaktadır. Ona istihaza deniyor. on günü geçince banyosunu yapar, namaza da başlar. Tavaf yerinde ise tavafını da yapar. Ondan sonra eşiyle beraber olmasında da bir sakınca olmaz. Ama adet süresi doluncaya kadar namaz kılamadığı gibi, oruç tutamadığı gibi, Kabe'yi tavaf edemediği gibi, Kur'an-ı Kerim'e dokunamadığı gibi, Kur'an ayetlerini okuyamadığı gibi eşiyle beraber de olamazlar. Lohusalık hastalığının En üst limiti, onu da söyleyeyim ve bitiriyorum. En üst limiti kırk gündür. Ama kırk gün olması şart değil. Yani azının bir sınırı yoktur. Bir hanım bir günde temizlenebilir, beş günde temizlenebilir doğum yaptıktan sonra, bir haftada temizlenebilir. En fazla kırk gün olur. Azının sınırı yok. Hatta doğumunu yapar, ondan sonra hiç kanama görmeyebilir. O zaman temizdir. Namazını kılmaya başlar, orucunu tutmaya başlar. Lohusalıkta şöyle bir şey biliniyor, yanlıştır. Yani her halükarda kırk gün ibadet yapamaz. Öyle değildir. Lohusa olduğu sürece ibadet yapamaz. Lohusalık da çocuğun arkasından gelen, doğumdan sonra gelen kanamadır. Bu kanama hangi vakitte kesilirse o vakitten itibaren temizliğini, banyosunu yapar ve ibadete başlar. İbadete başlar ve devam eder. kırk gün geçtikten sonra yine kanaması devam ediyorsa o zaman kırk gün son sınırdır. Banyosunu yapar ve ondan sonraki dönemde namazlarını kılmaya başlar, orucunu tutmaya başlar. O kanama, kırk günden sonraki kanama lohusalık değildir. O özür kanamasıdır. Özür kanaması sürdüğü müddetçe özür sahibi sayılır. Her namaz için abdest alır. Her namaz vakti için yani abdest alır ve o abdestle bir namaz vakti içinde istediği kadar namaz kılar, Kur'an-ı Kerim okur ve zikir, evrat, ezkarda bulunur.